5. dakikada, Papanikolau'nun pasında Halil İbrahim Dervişoğlu'nun ceza sahası sol çaprazından şutunda topu kaleci Erhan Şentürk kornere çeldi. 8. dakikada, Pereira'nın sert şutunda iyi uzanan kaleci Fofana, Meşin yuvarlağı kornere gönderdi. 15. dakikada Laçin'in uzun pasında sol çaprazdan ceza sahasına giren Zekiri'nin kafayla topu önüne indirdikten sonra sert şutunda, kaleci Erhan Şentürk, Meşin yuvarlağı ayaklarıyla çelmeyi başardı. 38. dakikada sol kanattan Ali Kulov'un ortasında iyi yükselen Papanikolau'nun kafa vuruşunda Meşin yuvarlak kale direğinin üstünden out'a çıktı. Maçın ilk yarısı, golsüz berabere tamamlandı. İkinci yarı, 65. dakikada ev sahibi ekipten Laçin'in pasında topla buluşan Zekiri'nin sol kanattan şutunda kaleci Erhan Şentürk, topu kontrol etti. 67. dakikada Laçin'in sol kanattan ortasında Sove'un ceza alanından kafa vuruşunda Meşin yuvarlak kalenin üstünden out'a çıktı. 90+3 dakikada Zekiri'nin sağ kanattan ortasında topla buluşan Emrecan Bulut'un dönerek şutunda Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, 1-0. 90+6 dakikada Hanısey'in pasında Panikolau'nun müdahalesi sonrası Zuzek, yerde kaldı. Maçın hakemi Zorbay Küçük, VAR uyarısı sonrası penaltı noktasını gösterdi. 90+9 dakikada Onyekuru'nun kullandığı penaltı atışında kaleci Fofana, gole izin vermedi. Müsabaka ev sahibi takımın 1-0 üstünlüğüyle sona erdi.